Merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir vloguma hoş geldiniz. El salla Yiğit. Aslında biz gene aynı gündeniz ama yeni bir video başladım. Çünkü e, bugün pazartesi, e, öbür video uzun olduğu zaman izlenmiyor. O yüzden e, yeni bir gün gene diyelim, öyle diyelim. Umarım iyisinizdir. Yiğit arkada oturuyor. Yemeklerini yediler, karnları burada da e, bizim benim oturduğum semt güzel aslında. <laughs> Çok güzel evler varmış. E, görebiliyorsunuz mu tam bilmiyorum ama bakın şöyle göstereyim size. Böyle e, ne tarafa doğru gidiyoruz? E, VEGESACK tarafına gidiyoruz. Orada e, Kaufland var, işte Müller var. Bugün inşallah size Action'ı şöyle tam detaylı çekmek istiyorum inşallah. <laughs> İnşallah çekebilirim. Süleyman hemen gülüyor.
Merhaba.
Çünkü o yüzden bakalım bir gidelim. Ee, sonra gene görüşelim arkadaşlar.
Sen,
Evet, Action. Gel.
sen, sen.
Evet. Action. Action var arkadaşlar. Biz geldik. Değil mi? Hı? Benim oğlum ister de biz geliriz. <laughs> Önce Action. Tamam. Önce Action'a gidecekmişiz arkadaşlar. O babasıyla bakar. Benden sonra size şöyle bir çekeyim. Action. <laughs> Tamam. Yiğit çok seviyor burayı. Aslında ben de çok seviyorum. Gerçi herkes <laughs> seviyor. Tamam, hadi Action'e. Heh, araba hep alıyor. Arabasız Yiğit yürümüyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Hı. Evet. Şöyle başlayalım. Bakın böyle çerçeveler var arkadaşlar. Size şöyle tek tek çekmek istiyorum inşallah. Ee, çerçeveler için. Bunlar da güzelmiş de benim duvarlarım tutmuyor arkadaşlar ya. Benim duvarlarım hiç tutmuyor. Hani bakın şöyle şeyler de varmış, resimler. Bakın. üç doksan dokuz. Benim işte duvarlar şeyler güzel ama bunlar hep böyle boyalar var. Ee, ben aslında cam boyası Yiğit için bakıyorum kaç seferdir ama yok. Şöyle size böyle göstermek istedim. Bakın arkadaşlar. Bunlar hep akril boyalar. Bu da tüm setmiş bakın ama hep dağılmış. Hani şöyle bakalım ne varmış. Aa, bakın burada varmış da ama ben sipariş ettim, öbür Action'e gelecek. O yüzden e, Elifçi'me teşekkür ediyorum ama ben öbür taraftan aldım, o ta cumartesi geliyor. Bilseydim almazdım, buradaki ne varmış bakın. Olsun artık. Çünkü öbür tarafa ettim yapabiliyorsunuz arkadaşlar hani. Bu neymiş? Şöyle.
Şunlar geçen de vardı. Regaller. Ne varmış böyle? Hani yatarda, yatakta falan <laughs> böyle için ama öyle bir şey hiç kullanmıyorum. Bunlar neymiş? Hoka mı şey mi? Ha böyle metal koymalık. Aslında böyle bir şey bana lazım. Ve şöyle de bir şey değilmiş ama şimdi Ramazan süslerim var. Bu Action biraz daha farklı oluyor arkadaşlar. Şöyle şeyleri seviyorum. Ahşap. Çok güzel oluyor. Onlar da yedi euro. Evet, altı doksan beş. Ha, böyle şeylerden benim de var. Bunlar güzel oluyor arkadaşlar. Çerezlik. Ben çerez olarak kullanıyorum. Hani neymiş? Güzel kutular gelmiş. Bakın burada da güzel çerçeveler varmış bunlar. Ne kadarmış? Wanddekorasyonu bir lapot. Biri on iki euro, biri dokuz euro. Şöyle varmış. Hepsi mi aynı? Hepsi aynı model arkadaşlar. Şöyle. Şunlar da varmış böyle. Bir de şunlar varmış. Bakın bunlar da güzel. Burada böyle yastıklar da varmış ama hiç bilmiyorum nasıl. Bakın. Nerede yorgan yüzleri. Şöyle de varmış bakın. Aslında hiç alıp denemedim buranınkini, bilmiyorum Action'ı. Bakın bunlar da güzel. Şöyle bakalım ne var. Bavullar da var ama bizim var. seksen euroymuş. Bakın. Yani ihtiyacı olan varsa. Ama her Action'da yok galiba. Ben görmedim. Arkadaşlar her Action'da yok. Burası tüm böyle hani bavul bölümü. Şu ilaçlara da bakalım ne varmış. Action'da neyi seviyorum, uygun oluyor arkadaşlar hani. Bu da güzelmiş. Hani bu neymiş? Multipurpose. Hmm. İlaçlar bu tarafta. Bakalım. Hani biraz daha uygun oluyor. Öyle söyleyeyim. Hani yakınında daha biraz uygun fiyatları oluyor. Şöyle bunlar kokular. Air iki neylemiş? Bakın. Bakın böyle mermerler de var. Çok güzel aslında da. Bunlara da büyük mutfağın olacak gerçekten. Hani şöyle tabak çanaklara bakalım.
Böyle şeyler var ama bizi bana oyuncak gibi geliyor arkadaşlar bunlar. Aslında desen olarak güzel. Ama bana oyuncak gibi geliyor. Şöyle tavalar da var. Ben önceden buradan küçük alıyordum ama güzel oluyordu. Evet şundan. Bakın bunları tavsiye ederim. Bunlar çok güzel. Şunlar. Bunlar çok güzel oluyor arkadaşlar. Bir yumurtaya falan. Çok beğeniyorum bunları ben. Hatta bakalım neler varmış. Ah, küçükleri de gelmiş böyle. Bakın. Pasta şeyleri varmış. Bu da bayağı büyükmüş. Şeyler de var. Bunlar da kek kurabiyeler için. Bunlar da şeyleri yükselmiş. Bakın ama e, plastik değil. Aslında elektronik eşyalar burada da var ama hiç alıp kullanmadım. Neymiş? Waffle gibi. Mini waffle. Arkadaşlar. Böyle ne yapılmış? Neymiş? Bu da değişik bir şey. Mikser, tost makineler. Bunlar değil de şeyim bozuldu benim ama nasıl buranınkiler hiç bilmiyorum. Bunlar da böyle buzdolabı için arkadaşlar. Saklama kutuları. Bakın bunlar da hep bahçe şeyleri. Aslında şunlar iyi oluyor bahçeye. Yaz için alabilirim aslında. Kaseler. Ha, bu da böyle kokulu setmiş. Bakar mısınız? Ne kadar güzel aslında hediyelik olarak. Hani güzel. Bizimkiler dolaşıyor arkadaşlar. Ne gelmiş? Çocuklara böyle boyama kitabı gelmiş. Bunlar. Şimdi şey geliyor arkadaşlar, yumurta bayramı geliyor. Evet düşürdüm. Yumurta bayramı geliyor çünkü. Bakın. Ne kadar güzel. Değil mi? Hepsini yumurta bayramı güzel yapmışlar arkadaşlar. Hepsini. Şöyle. Süslüyorlar çünkü. Hepsi aynı mı? Değil galiba. Bunlar böyle süslüyor çünkü. Hmm. Yiğit dondurma aldı arkadaşlar. Bir de kendine bir oyuncak. Değil mi? Yiğit ne yiyor? Ice. Mit Schokolade. <laughs> Şimdi şöyle merdivenlerden de iniyoruz. Hı?
Değil mi anneciğim? Ben size Deichmann'ın vitrinini çekeyim. Aa, neler varmış Yiğit? Hı? Action'e, action demişim arkadaşlar. Kik'e girdik. Gel bakalım mı? Bakayım Yiğit'in istediği toptan var mı? Ama yok. Gel. Hı? Gel oğlum. Şurada. Ha, anneciğim. Evet, Yiğit baktırmıyor ki arkadaşlar çünkü. Evet. Hı? Çünkü Yiğit'le oldu mu çok zor. Hani. Kaç ceketler de düşmüş beş euroya.
Und im Onlineshop auf kick punkt de.
Evet, şöyle yumurta şeyleri arkadaşlar hep ne kadarmış? Yavaş. Şunların şunları güzelmiş. Arkadaşlar Kik'te. Hı?
Nerede?
Burada. Burada Bremen'in e, VEGESACK çarşısına geldik. Biz burayı hiç size çekmemiştim. Dedim ama bir çekeyim.
Merhaba.
Evet. Hadi gel.
Sallanabilirsin bak.
Burası da arkadaşlar böyle küçük Vegesack'ın çarşısı. Daha fazla bir şey yok böyle. Ha Yiğit. <laughs> Hadi bin bakalım. Burada da Douglas falan var. Şöyle her yer daha kapalı arkadaşlar. Burası da neymiş? Et bölüm bilmem yeriymiş. Annem otur.
Hı.
Aa, burada da evet ice cafe varmış bak.
Yeni açılmış olabilir.
Ee, Yiğit dondurma yediydi, yemeseydi kucak istiyor. Evet. Hadi bakalım. Burayı hiç size çekmedim ama. He, evet, burada heykel var. Ee, Türkçesi neydi Süleyman? Balina mıydı?
Yok adam benim fikrimi yapmıyor. Gitti ya bir çay biraz.
Ee, evet. Güzel mi? <laughs> Şöyle size kısa burayı da çekeyim arkadaşlar. He?
Gel bakalım.
He, gel. Evet, şöyle birazcık gezelim. Değil mi anneciğim?
Bakalım kim açmış.
Evet. Buranın çarşısı biraz küçük arkadaşlar. Şu ileride Woolworth da var. Bir girelim dedik. Şurası ayakkabıcı. Evet. Evet. <laughs> Hı, üşüdü Yiğit biraz.
Şunlar da kitapçı mı oluyor? Ya da resim şeyle.
Var ne kitapçı öyle bir şey.
Hı. Ha, burada şey varmış. Altıncı da mı varmış burada?
Her yeni çarşıda, çarşıdaki işte kapattı orayı ya.
Yeni açmış. Ha.
Biraz daha ucuz.
Gel buraya az gel, ısınırsın.
Çarşı.
Girelim bakalım. Gel.
Ya bakalım ne var.
Woolworth'a girelim. Hadi arkadaşlar biraz da. Gel. Ha? Ha. Tam şuralarda ne varmış arkadaşlar? Buraya ucuzluk şeyleri koymuşlar. Hep atmışlar üst üste, çok karışık. Bakın. Baby. Ha, şalları koymuşlar. beş euro. Şu çorapları ben giyiniyorum. Hı. Ne şey takımıymış arkadaşlar. Ah. Ah, Yiğit'in istediği toplar ama patlamış. Hepsinin havasıymış. Şuraya size Woolworth'a çekeyim. İki euroya düşürmüşler. Ne buldun Yiğit? Yiğit da gelmiş ama Ramazan süsleri var. Arkadaşlar. Burada değişikler var. Çok şey. Değil mi? Şöyle Yiğit. Yiğit öyle gidiyor arkadaşlar. <laughs>
Onu.
Hı. Bakalım hep yumurta bayram şeyler hep. Aslında şeyler güzel ama baksana bardaklar. Bu da böyle mi tutuluyormuş? Evet.
Hoş. Bak annesi anne tavşanı.
dört euro. Fiyatı yazmıyor arkadaşlar.
Evet.
He koyu. Hı.
İyi tavşan.
Yumurta bayramı geldiği için dolu.
Civciv onlar. Bunlar da mummuş.
Tamam oğlum tamam.
Mum.
Aynen çık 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 çık. Aynen öyle. Çık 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 çık.
Evet arkadaşlar şunlara bak, sanki yaz gelmiş gibi bütün yaz eşyaları gelmiş bakın. <laughs> Yaz gelmiş.
Ondan da var sen bunu.
Evet. Yiğit de bir şey dayanmıyor. Hadi gel böyle bakak devam onu. Gel. Burası biraz büyük Woolworth. Hı. Şöyle çıktık Woolworth'tan.
Ellerini çek.
Şöyle devam. Teddy varmış ileride. Oraya doğru gideceğiz. Burada da Ice Cafe var. Aslında ne güzel, bizim evin orada hiç yok Ice Cafe.
Bir tane var.
Bir tane var ama oturma yeri çok küçük oranın.
Heh.
Yani otur dört masa mı ne var dışarıda tek.
En eskisi burası.
Hı hı. Arkadaşlar burası Bremen'in en büyük Teddy'si. Şöyle size göstereyim. Kocaman burası. Ben hiç girmedim de Süleyman girmiş.
Yok buradan buradan o yol çıkmıyor. Öbür
Hadi bakalım. Hemen bir de buraya girelim. Hadi gel. Evet. Es burada daha çok esiyor sanki. Burada su var arkadaşlar. Bizim eve burası on beş dakika mı?
Aynen.
Değil mi? Hı? Hep bahçe eşyaları, kostümler gelmiş buraya. Kostüme bakın arkadaşlar. Hı hı. Evet. Yavaş oğlum. Hep bahçe şeyleri gelmiş. Evet. Burası çok büyük arkadaşlar da. Yiğit tabi karışık geziyor. Yiğit'i duyuyorsunuz değil mi? O ne için bağırıyor biliyor musunuz? Çünkü boş alan ses ettiği için. Ama şöyle bakalım neler varmış. Aslında hepsi aynı ama buranın şeyleri daha farklı galiba biraz. Burası çok büyük arkadaşlar. Bayağı şeyler de varmış. Şunlar güzelmiş bakın. Ben çok seviyorum böyle ahşaplı şeyleri. Tahta hep. Yani böyle tahta ürünlerini çok seviyorum. Burada buraya da mı gelmiş? Bunlar da kumbara. Bakayım dedim size de arada bakayım. Varmış. Çubuklar, kutular. Neymiş? Evet arkadaşlar biz eve geldik. Ee, Yiğit sadece action'larını aldı ki e, hemen göstereyim şöyle. Telefon aldı. Biz bayağı bir gezdik. Bakın şöyle bir telefon. <laughs> Valla böyle e, action'lar aldı. Çalıyor da yani. Sesli. Bakın.
Çok güzel. Yiğit şimdi yemek yiyecek. Ondan sonra biz çay keyfi yapacağız artık. Bu videom arkadaşlar çarşamba günü inşallah yayında olacak. Çünkü dediğim gibi aynı günden iki videomuz olunca hani gezmeye de gidince çok uzun olurdu bu sefer. O yüzden e, bu videomu da çarşamba izlemiş olacaksınız. İnşallah beğenerek, severek izlemişsinizdir. Çünkü size farklı yere gittik, farklı yeri çekmiş olduk. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.